Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte maç çekeceğiz. Maç çekeceğiz sizlerle birlikte. Sonunda hastalığım biraz geçti be. Ligim bu değildi, pardon, yanlış yere girdik. Kaç gündür oyuna girmiyorum. Kadromu biraz değiştirdim. Farklı kişiler geldi. Burada da 9-0 6-0 yenmiştim bunları. Arda'yı koydum. Çok değişiklik yok ama yine kadro dışı kalanlar da böyle. Arda'dan iki tane var. Ben de bilmiyorum ne oldu. Ha, böyle. Hatta şunu niye biz kadro dışı bırakıyoruz? Kalecimiz zaten iyi. Ah, iyi ki baktık. Tamam, böyle güzel oldu. Kadrom böyle gördüğünüz üzere. Başlatıyorum. Tamam, deplasman o, deplasman o. Ya neydi bunun adı ya? Her neyse. Bak 86 oldu. 97. Onun kadrosu da iyi ha. Ay. Ah. Mehmet Miraç'la çekecektik. Mehmet Miraç babasıyla bir yere gitmiş. Normalde Mehmet Miraç'la çekecektik. Hatta şöyle yapayım. Heh, tamam. Biraz sesini açayım.
Bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Ve şut!
Evet. Artık ustası gibi bir şey olmuşum bu oyunun ya. Anında gol atıyorum.
Bunu bekliyorlardı. Bunu istiyorlardı. Bildiğin tek başına inanılmaz soğukkanlı. Evet.
Van Dijk, Davinson Sanchez,
Bitirişiyle harika taktik belli. Hedefini belirle.
Camavinga.
Ne yapacağını değil.
Bu arada şu Arda Güler'in şeyini yükselttim. Çok güzel çalımlar atıyor. Hızlı da koşuyor.
Arda Güler. Kaleciden büyüleyici bir hamle. Güzel karşıladı.
Biraz param bitti ya. Arda Güler'i aldım. Biraz değil, çok param bitti.
Müthiş bir kafa.
Abo, çok güzel kafa.
İki oldu.
Yeni başladık.
Son gole bakın.
Kornerin hakkını verdi. Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
2 oldu. Artık buna bir 10 yaparız bence.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkardı.
9 mu yaparız?
İşleri epey kolaylaştı. Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Leo. Leo.
Düdük çaldı. Faul.
Bizde ya, onlardan nasıl?
Lewandowski savunma yeteneklerini sergiliyor.
Arda götürüyor.
Arda Güler gaza bastı.
Ama fren yapamadı işte.
İlk 15 dakika tamamlandı.
Şuradan denesem gol olur mu lan?
Bitirmek istiyor.
Ay yakındı.
Bir anlığına zaman dondu.
Kaç gündür oyuna girmiyorum ya. Cumartesi yarın derslerimi yapacağım ya. Hiç uğraşamam şimdi, bir sürü dersim var.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Tehlikeli bir pas.
Ay.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Lionel Messi'yle top.
Öldü.
Sert bir müdahale oldu.
Çıkma.
Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu.
Vuracaktım, vazgeçtim.
Arda Güler. Büyük şans.
Oho direkt ya.
Kaleye isabet ediyor.
Oğlum bu niye? Kaç tane direkt ya? Hep oyuna girsem bu direkler başıma geliyor. Kalecilerin en iyi arkadaşı.
Van Dijk. De Arrascaeta. Top Harry Kane'de. Robert Lewandowski de şimdi. Top boşta.
Ama faul değil mi ya?
Bakalım hangi takımda kalacak? De Arrascaeta. Arda şut deniyor.
Arda'nın hiç şansı yok bu konuda.
Kurtarışın ardından savunmaya direktif vermekte gecikmedi. Top açıkta kalıyor. İlk yarı tamamladı.
Ben çok kaydım.
Tehlike yaratabilir. Ve geri dönmeyi tercih. Son vuruş.
Çok şükür.
Atıyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Büyük hata karşılıksız kalmıyor.
Gole bakın. Şöyle.
Yani böylesine beklenmedik bir fırsatı hemen değerlendirdiler.
<clears throat>
Takdiri hak ediyorlar.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu. Hücumun sonunu Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Açıldık.
Kaleyi deneyecek.
Eh, korner. Bir Messi'yi de attıralım ya.
Evet Gökhan.
Messi kaç gündür hiç gol atmıyor.
Aklı manşetlerdeydi galiba.
İyi.
Yine başarabilecekler
Messi korner kullanıyormuş lan.
Heung-min Son.
Aha.
Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
Leo.
Messi. Vururken aklında bunun olduğunu hiç
Keşke dönüp öyle vursaydım ya.
Bu anı unutamayacak.
Çok kötü oldu.
İlk devreyi tamamlayan
Ben de full zannettim ya.
Açıkçası
İlk devreymiş. Şöyle bakın, şutlar, kaleye vuran, fauller, köşe vuruş.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor.
Ben çok pas yapmıyorum. Ben hep ara pası yapıyorum. Pas artık hiç yapmıyorum bence ya.
3-0 öndeler.
Ara pas daha iyi. Ortalarda falan.
İkinci yarıya başladık. Lionel Messi'yle top. Ve şut geliyor.
Abo, nasıl bir goldü?
Bambaşkasın Messi, bambaşka. Süper.
Arkadaşlar, vs atmak isteyen gelsin.
Çok klas bir bitiriş.
Yorumlara yazın.
Atıyorlar. Attıkça atıyorlar. İyice alıştılar.
Gole bakın. Ben hiç gol olacağını düşünmüyordum ha bu arada.
Seçti. Evet, kimsenin şut beklemeyeceği açıdan sıra dışı bir gol.
Çok güzel bir gol. Arkadaşlar, dediğim gibi vs atmak isteyen yorumlara yazsın.
Ortada.
Gelsinler, hiç fark etmez.
Eden Hazard. Aradan bir pas. Top şimdi Lionel Messi'de. Vites yükseltiyor. Bitirebilecek mi?
Oh, gol zannettim lan.
Ve direğin yanından dışarıda. Evet, hücum odaklı takımlar böyle risklerle karşılaşabiliyor. Herkes ileri çıktığında doğal olarak boşluklar oluşuyor.
Davinson.
Sanchez. İşini güvenceye almak istiyor.
Ben niye öyle yaptım ki şu an?
Sert bir hamle geldi. Çok sert.
Orada al artık.
Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Topa doğru yarış başladı adeta. Barcelona için tehlikeli anlar.
Keşke biraz daha geç olsaymış.
Rakibi durdurana kadar zayıflık gösterdi.
Buldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Hayır.
Geçmeyi başardı. Güzel bir pas geldi.
Güzel pas ama ben niye Arda'ya verdim?
Arda Güler skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Büyük bir fırsat bitirebilir mi?
Ay, direğin yanında ya.
Dışarı çıkıyor. Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Direğe öpücük bıraktı resmen.
Sanchez.
Yok öyle öyle yapma işte.
Ve Arrascaeta. Top Harry Kane'de. Hızla ilerliyor. Ne müdahale ama. Sağ kanada oynadı. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Bir farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi.
Hadi lan. Bir de şu botu attıralım.
Etrafındaki seçenekleri göremedi.
Bu hep arkada kalıyor.
Kaleyle karşı büyük şans. Kusursuz bir gol.
Geldiğinden beri bir kere sadece buna gol attırdım.
Absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler. Toplu bir hareket başladı.
Bunun kilidini açıp bırakacağım ya. Başka bir yere gitsin bu.
Eleştirmek zor tabii.
Başka bir şey alacağım ben yerine.
Neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Bu arada Neymar'ı güzel bir şey yapabilirsem Neymar'ı da kadroya koyacağım. Gücünü biraz arttırmam lazım. Param eksik.
Takım arkadaşını yolladı. Kurtulmayı başardı. Büyük şans. Kaleci müthiş fırsat.
Aha. Oğlum ben niye hep böyle oluyor ya?
Fenerbahçe her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırıyor. Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar. Hakimi. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Yani bu da bir
Bir şey yok ya. Aslında biraz ayağını kırmış olabilirim ama.
Evet, sarı kart
Ben böyle sarı kart görenlere direkt çıkartıyorum oyundan.
etmiştir herhalde.
Yanlışlıkla kayarım mayarım kırmızı kart göreceğiz diye.
Tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Ben yok, adamım yok ona ya. Kadroya koymadım.
Fenerbahçe bir üst lige ha çıktı ha çıkacak. Kutlama yapmak için düdüğün çalmasını heyecanla bekliyorlar. Yerde kalıyor. Karar
Camavinga. Camavinga. Onun oyuncusu var mıydı bilmiyorum. Oo, kötü yerden. Ya bir de Lionel Messi vuruyor.
Messi.
Ama barajdan döndü.
Kim alacak? Müthiş mücadele.
Arda.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız.
Bu Arda Güler keşke Fenerbahçe'de gerçek olarak bize geri gelse ya. Mal gibi gittik Real Madrid'e sattık.
Başardı. Kaleciyle karşı işte şans.
Topu ağlara yolluyor.
Şimdi oyuncu bulamıyoruz.
Bir şekilde tek taraflı skora
Bir tane Guendouzi gelmiş.
Artık komik olmaya başladı.
Nedir onun adı da Guendouzi miydi?
Gelmesini bekliyorlar.
Onun adını da söyleyemiyorum. Çok değişik bir adı var.
Mikel Oyarzabal. Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Son
Ara pasın hareketleniyor.
10 yapamadık ya. Ben bir kere 10 yapmıştım bunlara Barcelona'ya.
Şut geldi.
Ama eskiden.
Koymak için değerli bir fırsat. Kısa oynamayı seçtiler. Geri yolladı ve şut
Of, çok güzel vurdum ha.
Ve yüksekten gidiyor.
Akşam Mehmet Miraç gelirse ya yarın çekerim Mehmet Miraç'ta ya da akşam. Yani ya akşam gelir video bir daha ya da sabah. Yarın yani.
Büyük tehlike. Baskı devam ediyor. Köşe vuruşu kullanılacak.
Köşe vuruşu kullanılacak da.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Dur bekle, pardon. Bunu yapmayak. İki seçenek de gelsin.
Lionel Messi kısa oynamayı deniyor. Güzel müdahale.
Maç bitti arkadaşlar.
Maç bitti. Fenerbahçe bir
Ya akşam maç videosu gelir bir daha ya da yarın. Mehmet Miraç'la çekeceğim ama.
Düşünceler neler Müjdat? Tam ihtiyaçları olan performansı
Bu arada ne yapıyorlar oğlum bunlar?
zamanda gösterdiler. Geçmişte en önemli anlarda bocalayan, toparlanamayan veya daha kötü şeyler yaşayan
Oğlum sanki şampiyon olmuş gibi seviniyorlar.
badireyi kararlı bir şekilde atlattılar. Gerçekten
Arkadaşlar video buraya kadardı. Dediğim gibi ya yarın ya akşam gelir video. Hadi görüşürüz, bay bay.